Şimdi. yüz elli altı.
<laughs> Ya müthiş ya. <laughs>
Kurgusu ben de o yüzden şey yapmıyorum. <laughs>
Nemrut'un kız.
Eşlerim ben onu yani.
<laughs>
Ee, filmle ilgili sorumuz daha var.
Çok özür dilerim. Hiç beklemiyordum ya. Ahmet Klaketçi.
Güldür Güldür'den biraz konuşalım. Birazcık ufak bahsetmiştik. Şimdi size söyleyeceğim isimleri birer kelimeyle tanımlamak gerekse ne dersiniz?
Hı.
Yılmaz Erdoğan,
Ama çok zor ya. Bir kelime mi? Vizontele.
Ali Sunal.
Çok zor ya. Özür dilerim. Düşünüyorum biraz. Pas. Bile, ya bulamadım bir şey.
Pas. Tamam. Tekrar döneriz olmadı.
İyi dönelim.
Ecem Erkek, Çağlar Çorumlu.
Komik. Çok komik. İki oldu, özür dilerim.
Doğa.
Birleştiriyorum ben onları. Pekiştirme gibi düşün.
İkisi birbirine.
<laughs>
Doğa Rutkay.
Anne.
Güldür Güldür Show'daki karakterler e, provalarda mı seçiliyor karakterler?
Üç prova yapıyoruz. Pazartesi günkü provaya yazarlar ne yazdıysa onu okuyup geliyoruz. Hep birlikte okuyoruz sonra. Sahnede bir şeyler deniyoruz. Şimdi çalışmayan yerler olursa yazarlar bunu tespit ediyor ve değiştiriyor. Ama yazarlar şeyi yazmıyor. Yani şöyle şöyle biridir, böyle böyle biridir değil. Yani genel hatlarından bahsediyor. Şu yüzden onu yapıyorlar. Size alan bırakmak için.
Evet.
Biz de o donelerden bir şey çıkarabilirsek bir şey çıkarmış oluyoruz. Biraz da köpürtebilirsek yazarlar da onları yazıp üstüne kendileri de ekleme yapıyorlar.
Ali Sunal'ın skeçleri keseceği yeri biliyor musunuz? Yoksa değil mi?
Yok, onlar doğaçlama. Hiç bilmiyoruz. Onu bilsek ne bileyim, mesela ben yapamam. Onu bilmiş olsam ne soracağını yapamam onu. Doğal olmaz yani.
Ha, tamamen size de sürpriz yani. Tamam.
Zor durumda insanın e, aklı biraz daha hızlı çalışır ya.
Yani çok, çünkü o anlarda çok zekice cevaplar çıkıyor bazen.
Kurtulma, kurtulma psikolojisi.
Çok komik şey anlar çıkıyor falan diye.
İşte o can havli diyelim. <laughs> Zeki yerine can havli diyelim.
En çok oynamaktan hoşlandığınız karakter Güldür Güldür Show'da.
En çok. Ya hepsini seviyorum aslında. Ama öyle ekstra şundan dolayı söyleyebilirim. Seyirci çok seviyor diye bana ekstra bir motivasyon sağlıyor. Bu telefon alacağım diye bir hikaye var ya.
Evet.
Seyirci çok sevdiği için bir ekstra motivasyon oluyor bana da. İnsanların gülmesi hoşuma gidiyor yani.
Sana böyle tuşsuz, dokunmalı, ellemeli telefon alacağım. Sana telefon alacağım, faturasını da ben ödeyeceğim.
Reaksiyon almadığınız ve çok utandığınız bir an var mı sahnede?
Ta- tabii ki. Ya bizim e, Güldür Güldür'de Proje Çocuk diye bir skecimiz vardı. Ben e, çok başarılı olmuşum. Abim serserinin teki ama bütün aile onu o kadar seviyor ki sürekli şey diyorlar. Ya bu okudu işte Kanada'da okudu bilmem ne ama bu işte bu.
Bu çocuk. Çok gülüyoruz provalarda, çok güzel gidiyor. Ali seyirciye işte var mı çocuk mocuk bir şeyler sordu. Bir tane abi kalktı. Artık son yani, ondan sonra biz başlayacağız. Engelli bir çocuğu olduğundan bahsetti. Zorluklarını anlattı, güzelliklerini anlattı. Ve seyirci yani o kadar üzüldü ki. Çünkü ben de arkada çok üzüldüm. Bir sahneye çıktık sonra ve asla olmuyor, asla olmuyor, çırpınıyoruz olmuyor, öyle yapıyoruz olmuyor, böyle yapıyoruz olmuyor. E şimdi öyle bir hikayeden sonra bu hikayeyi anımsatacak bir skeçle çıkmak, e, insanlar böyle kaldı yani. Ve çıkan, sahneden çıkan bana böyle bakıyordu.
Ay, aa, evet, evet.
<laughs> Devam et, devam et. Bayılma sakın oralarda.
Anladım gerçekten.
Zordu. Çünkü biz de içsel olarak çöktük orada. Seyirci zaten çökmüştü. Hani biz görmeden dinleyerek çöktük. Onlar bir de abi konuşurken ona bakıp hikayeyi dinleyip iyice yok oldular. Koşarak çıktım sahneden.
Ama her, ama her şey yolunda diye.
<laughs> Bitti. Çıkan diyor onu. Yani sahnedeyken böyle.
Ben de işte çıkan diyor, evet.
<laughs>
Bayi toplantısı vizyona girmek üzere. Nasıl dahil oldunuz? Nasıl da o projeye dahil olma?
İbrahim aradı beni. Ben bu sene film yapmayacaktım. Başka bir şey düşünüyordum. Fakat onlar iptal olunca İbrahim oynamamı istedi. Ben de senaryoyu rica ettim. Yolladı, hemen akşamına kabul etti. Ben çok güldüm.
Çok eğlenceli.
İyi bir tekst. Yani komik bir tekst.
Ee, İbrahim Büyükak, <clears throat> Doğu Demirkol'la çalışmak nasıldı?
E, Güzeldi. Zorlandığımız sahneler oldu. İbrahim'in biraz daha dalağı düşüktü. O bir de kafası şey çalışıyor. Yani hem yazmış hem işin kamera arkasında da ufak ufak bulunuyor. Ben repliğimi söylerken o da benimle birlikte böyle söylüyordu. En son onu uyardık dedik <laughs> yani, yani o kadar da değil. <laughs> Kamera seni de çekiyor. <laughs> Doğru söyledim mi diye onu kontrol ediyor. Gayri ihtiyar tabii, bunlar mesleki deformasyonlar.
Evet, aynen öyle.
Ama öyle gülmekten çekemediğimiz sahneler oldu.
Ee, ne kadar zamanda çektiniz?
yedi hafta. Bir yönetmen ve oyuncuya verilen çok iyi bir süre. yedi hafta.
Kesinlikle öyle.
Ya bizim ülkemizde iyi.
Evet.
Çok güzel mekanlarda çektik. Bedran'ı Bedran güzel çekti.
Hı hı.
Onun için de ekstra tebrik ettim onu. Yani bütün mekanlar çok orijinaldi.
Sadece İstanbul değil galiba mekan.
Konya, Konya'da ve İstanbul'da.
Konya. Ama
Konya'da bir beş altı sahne falan çektik.
çekildi. Çok spoiler vermeden biraz bahseder misiniz? Nasıl bir karakter oynuyorsunuz?
Ben çapkın, eşini aldatan bir karakterim. Beyaz eşyacıyım. Zaten hepimiz beyaz eşyacıyız.
Hı hı.
İbrahim iç güveysi. Babası, yani kayınbabasının beyaz eşya dükkanı.
Hı hı.
Doğu'nun da babasının beyaz eşya dükkanı. Üçümüz bayi toplantısı için değişik sebeplerle İstanbul'a geliyoruz. Toplantıya katılıyoruz. Orada bazı olaylar çıkıyor ve bir maceraya dönüşüyor. Bizim birilerinin elinden kurtulmamız gerekiyor. Bir şeyleri alıp onlara vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir hikaye. Aksiyonu bol. Çok düştüm. Çok düşüp kalktım.
Oo.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.